Part birde Ay Hanım'ı eşi oynuyoruz.
Adro müzik çal.
Part ikide Koda'da özel renk paketi var. Onu da söyleyeyim size. Şu an mağazada. Kaçırmayın. Ben şarkı çalamıyorum. Sen çal oynayayım ama. Kostümlerin uyumu şaka mı kanka bu arada?
Evet dedim ya. Uyumlar çok iyi. Bir de bak ben tilki şey yapabiliyorum.
Gerçekten.
Bak tilki gelecek.
Şimdi bunları, bunların altıdan önce gelmesi bence iyi olmuş.
Benim de yüreğim bana yeter. Ayazın dokunduğu her şeyi biliyorum.
Oha, E'ye bak. Oğlum bu kostüm ne böyle kanka? Tamam bu kaldı.
Yolu göster. Soğuğun insafı yok.
Ye kanka.
Canı aldın. Ee, Dans.
Ah! Çok korktum.
<laughs> Nick çok iyi değil mi? Lulu, Yumi, Nami. Abi mükemmel bir nick.
<laughs> Lulu Yumino.
Gerçekten harika yani.
Adam sevdiği şeyleri nick koymuş.
Adam harbi havuzu yazmış. Kanka şoför için risk alacağım.
Allah!
Şoför için risk alacağım Eray. Haberin olsun.
Geldi. Geldi. Reis geldi.
Gelmedi. Bir daha atacağım. Lütfen şoför. Yok kanka. Artık ölümcül tempolu yenilmez alacağım. Şoför gelmedi arkadaşlar. Gelmedi. İki tur zar attım. Şoförü getirtemedim. Millet ne almış? Kılıç valsi var bir tane. Ruh bağı var Eray'da. Dokunulmaz var Karma. Oğlum Karma'nınki çok iyi. Alistar'ın yetenekleri.
Hmm.
Abi Alistar A P kasacak. Geldi mi sana o korku şu an, hissediyor musun o korkuyu?
Dana işte. Dana!
Kanka danayı keselim.
İkisi de, ikisi de enva büyücü ama öyle düşünmek lazım birazcık.
Kar bize yol gösterir. Ama hayatımız bize aittir.
Dur tekerleği bir.
Sen aşağıdakini al, ben yukarıdakini alacağım.
Kanka tekerleğim bozuluyor bir de üstüne dur. Harbi şu an yakınım. Eray tekerlek gitti. Eray dur. Logitech bana fare gönderin. Hemen anlaşıldı tamam.
Tabii efendim.
Vallahi zoomlamıyor. Ha? Ter Oha tersi oldu. Küçülteyim dedim büyüdü. Eyvallah Logitech adamsınız kanka. Kanka burada biliyorsun karma zaten.
Attım onu dışarı.
Ölmez. Alistar'ı kesiyorum. Tamam ben vuruyorum kanka full.
Kimse kıştan kaçamaz.
Ee.
Güzel.
Ee.
<laughs> Güzel.
İyi denedi lan ama. Masum bir denemeydi ama iyi denemeydi bence. Ben beğendim aga. Helal oğlum minyon takıma.
Meyliler böyle
Herkes ulti.
Of. Ya rakibe çalıştığını biliyordum ama bu kadar açıkça yapman üzdü yani.
Çok hoşuma gitti.
Kanka yenilmez de açılınca kostüme baksana, sarı bir etki geliyor ya.
Evet. Biz de.
Abi eşe yenilmez girin arkadaşlar. Şaka yaptım. Kane dönüşememiş. Dede videolarını izlemiyor. Dededir, Zegabondur hep ikinci turdan dönüşürler.
bir dövüş.
Bunlar izlemiyorlar. Ne yapıyorsun oğlum sapık?
Gerçek buzla karşı. Ölümle yüzleş. Sıvak sıcakkan. Elinden gelen
Şey istiyorum. Gelirse alacağım. Yavaşlatma etkilerini yüz azaltır.
Evet. Onu al ya.
Gelirse alacağım onu kanka. Alistar'ın aldığı item hak yıkım ayini almış. Bir de buna yüzde kırk crit vurma gelirse ne yapacağız?
Ne yapacağız?
İşte ne yapacağız? Ben de onu soruyorum.
E ben de sana ne yapacağımı soruyorum.
Tek gideceğiz. Part bir bitti arkadaşlar. Part ikiye geçelim deriz.
Tamam.
Ama bence de mantıklı. Gel. Uyandım kanka da biraz tokat yiyerek uyandık.
Yukarıya gidiyoruz.
Gel lan buraya.
Gel kanka.
Tamam senle oynayacağım. Bekle. Bekle yan yana olalım.
Halkımın toplanacağı bir
Tamam o gölgeye gelecek gölge.
Kimse yayından kaçamaz.
Biraz B M hoşuma gidiyor biliyor musun?
<chuckles>
Hafif. Hafif böyle dis atarak oynamak hoşuma gidiyor.
Ya.
Kaşınarak oynamayı severim. Kanka ateş geldi.
Ateş geldi. Bana da geldi.
Aldım bile.
<chuckles>
Ateş en güçlü hiperkeri seçeneği ya şeylerde, prizmatik olmayanlarda.
Oy, bana gelene bak.
Ne geldi?
Kara kalkan. On iki saniye boyunca.
Kanka ben de bir şey sandım. Kara kalkan kimde işine yarayacak? Bir Alistar'larda yarayacak. Lillia falan hemen dalmıyor ki.
Olsun.
on iki o zaman biz alalım.
Evet.
Biz isteyelim fight'ı.
Yes I haven't.
Şu an Alistar çok vurmaz. Bir item onun vadi bozuluyor. Ne oluyor lan? Siyah siyah oldu. Aa, ama Kane'in nakaptı da işine yarar senin ama tek atacak zaten.
Hemen savaş.
Hasarı vurduğu için işine girer. Karmayı görmüyorum.
Koş.
Birbirine karıştırma.
Koş. Yukarı çıkıyorlar. Vur kardeşim.
Barış ama savaşa hazır.
Kanka sen canları al. Bunları da alacağız zaten.
Oğlum Q atıyordum adama, niye bana?
Hepimiz kardeşiz.
Gwen birazcık sinir etmiş galiba.
<laughs> Yan map'e yolladım kanka. Kafalar karışsın yan map'te. Guinsoo tabi arkadaşlar şey geldiyse, ateş geldiyse zaten eşe de Guinsoo alınıyor ama yani dümdüz Guinsoo alın. Ateşe vurdurtacağız. Şu an kaç vurmuş mesela? bin altı yüz vurmuş kanka. Zed'in canı bin sekiz yüz. Öyle düşün. Bir kişiye ateş kesmiş.
Ateş kes. Ateş kes.
Aa, yakalıyorsun. Yakalıyorsun. Bok gibi şakaydı bu arada.
Bize çalışıyor. Sıkıntı yok, can alıyorum sana.
Kanka ateş kill aldı.
Hı.
Oyna kanka. Alana kestirtti.
Yetmediler.
Başlayacaklar onlar. Başta kaybettiler ama. Onları bence bir biz yollarız. Ne diyorsun kanka?
Odata bile çetesi var.
Neyi var?
İzin vermeyeceğim. Biz bir bütünüz.
Bunları hep kestik ya şu ana kadar. Yine keseriz bence.
Lombolo Combolo var. <laughs>
Abi en kolay biz yeniyoruz, fark ettin mi? Ne garip lavuklar var ya bu oyunda. <laughs> O biziz kanka. Evet. Artık roller değişti, fark ettin mi kanka? Karma tanklıyor, Alistar vuruyor. Normalde Alistar'ın tanklamasını beklersin.
Evet.
Ama elenirlerse gidiyorlar, canları yoktu. Zed yine bak. Bu Zed kılıç varisini bekletiyor kanka.
Ölür. Bekle.
Gittiler. En tehlikeli adamlar Tayfun kanka. Bir Runan'ım daha var artık. Ve Brunan'ın menzili yok. Galiba. Tayfun'un menzili yok kanka. Yani ben burada adamı vurdum.
Ateşin var mıydı?
Diğeri ta ebesinde gidiyor, diğerine vuruyor. Diyebiliyorum.
Oğlum hep Tayfun'un ateş mi var?
Hem Tayfun hem Ateş geldi kanka. Bir A D C'nin istediği iki prizmatik olmayan eklentiye sahibim.
Oh, Güven.
Bu niye bu kadar hızlı? Atıldıktan sonra hareket hızı mı almış? Evet. <laughs> Korece desen o da var kanka, helal olsun. Öyle mi diyor? Gumodeke Faker. Vay arkadaş.
Öyle bir şey değil.
Eray'dan Korece duyduk şu kanalda ya. Yani Koreliler lütfen kusura bakmayın. Biliyorum diliniz böyle bir dil değil.
Uyandı bizi.
Kayn'e ulti atabilirim. Veya ben ulti sallayayım mı dümdüz? Aa, Kayn'de şey var. Kara kalkan. Uyuyarak kazanacağım diyorsun.
Bir de nektarin aldım bize. Geri dönemeyecekler. Vur kardeşim.
<laughs>
Kanka basın ya. Bas basmayacaksınız mı? Eray.
Basmadılar. Ne?
Aldığım şeye bakar mısın? Sırf yirmi can kazandım diye C'yi aldım. Ben şunu izlesem benim psikoloğum bozulurdu kanka.
Sana can bas. Psikoloğum bozulmaz.
Bak, o bile bozulur yani düşün.
Psikolog
Adam şok olurdu yani, bu ne derdi?
doktora çare yoktur kardeşim.
Tamam. Bir daha doğacağız efendim.
Aha ben Viego oldum.
Oo, bilemedik ama
Aha ben kestim onu ama aa.
o, ne oldu? Onda da mı koruyucu var?
Evet.
Arkadaş yirmi can kazanamadık. Sat koruyucuyu. Kanka hepsi çok kötü.
Sana can verecek, saldırı gücü verecek, yeterince saldırı.
Eray ne aldığıma bak.
<laughs> Ya. Aha Evelynn dokunuş bir de.
Sıçtık mı kanka bu?
Kendi çizeriz.
Gel alttan gitsek ya full. Nektarın da çok işimize yarıyor ya. Şapka çıkmış içinden. Kanka B C çeker mi görünmeze?
Vallahi. Gelsene şöyle orta. Hah.
Kaç kaç. Kaç oğlum.
Anca böyle anılırım.
Oha!
Eray eğleneceğiz mi yoksa?
Oğlum Kayn ne vuruyor? Kayn tek atıyor.
Kanka şu an finale çıktık.
Oğlum para var da yani satamıyorum.
Ne alabilirim ki?
Neyse bütün potları alayım bir de <laughs> şapka alayım.
<laughs> Abi bunlar birden yenmeye başladı. yirmi can bitirecektik V S'yi. Ben de öyle. iki de şapka aldım.
Bizim nektarlar ne olacak şimdi?
<laughs> Of.
Ekstra nektar daha mı geldi?
Ne gelecek? Harbiden.
Oha! Ekstra nektar geldi.
Bir olacak.
Kanka geldi. Biz de alalım bunlara ya.
Boşa atma.
Onlarda da koruyucu var bak sette.
Yay beni.
Oo. Tamam bende de var. Oha. Bende ilk gitti. Ben öleceğim kanka. Beni bıraktın. Eray elendik. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Vallahi elendik.
Oğlum inanılmaz. Nasıl yenildik? Finale kadar yirmi can gel.
Vallahi.
<laughs> Videoya girelim. Bugün eşin yeni renk paketiyle oynuyoruz arkadaşlar. Renk paket gerçekten güzel olmuş çünkü yeteneklerin de rengi değişiyor. kırk cevherlik artık o şey neyse dört cevhere mi denk geliyor? kırk mor öz. Sen anla.
Cevher işte.
Sen vur ona.
Kanka ben öldüm buna.
Rezalet. Nasıl kitelayamazsın diyorsan.
Sende nasıl gidiyor? İyisin. Şakasız diyorum, canlara gitsen aldın. Üstteki de çıkacak. İkisini de o aldı ya.
Tamam.
Ere ultin var.
Tabii efendim.
<laughs> Hadi oğlum. Yat kanka yat. Yat.
Bedelemiyoruz burada.
Evet, dünyanın en kötü şeyleri geldi.
Hmm. İyi.
Bir tur atacağım sadece.
Benim için kötü değil.
Zamanla hasar veren etkim Q mu acaba?
Evet.
Ama yüz elli saldırı hızı da var kanka. Abi saldırı hızını seçeceğim çünkü eş kritik vuruşu sadece daha fazla slow atıyor. Oyun bilgisi hayat kurtarır. Fazladan hasar vurmuyor yani. Kritik vursa ne olacak?
Tamam, slowluyorum baya.
Tamam, buna bir vurduk. Vur bakayım Volibear. Heh. Al kuş. <laughs> Drone. W fulle diyor. Hayır arkadaşlar. Biz Q fulllemeli eğlenceli bir build yapıyoruz. Bu videoda da bahsedeyim. Arena tekrar Aralık ayında gelecekmiş galiba. Kesin bir bilgi değil. Benim duyduğum. Duyum yani.
Peki nereden duydunuz?
Kanka duyum. Transfer duyumu. Kanka bu kilitlendi bana. Tamam Zayra'cığım. Siz ne yapacağınız bize karşı acaba? Çok merak etmekteyim. Hmm, oraya kaçacağız. Tamam. Galiba kaçamadık. Ben hala vuruyorum çünkü. Kanka mahvolmuş başlangıcı benim en sevdiğim eş başlangıcı.
Güncellenen güç zirvede.
E, burada da Samira var ama haksızlık.
Kolu yolda.
İyi Samira kazansın.
Tamam Volibear'cığım. Ondan bana da bir tane sipariş verelim. W'un yok. Geçmiş olsun. Tamam tamam. Hiç şey yapma.
Bitti.
Şey yapmadım. Yapma.
Eee ne oluyor? C C yemiyorum. Samira gelip beni ittiriyor, gördün mü? Kanka Samira'lar işbirliği içinde ben... Aa, ateş geldi.
Aha ateş geldi.
Ateş geldi. Ateş geldi.
Bana da geldi. Ben de alıyorum ateş.
Geçmiş olsun. Arkadaşlar bak ne diyor. Her dördüncü saldırının fazladan üç yüz elli altı milyon büyü hasarı verir.
Güzel yapın.
M F'in durumu iyi ya. M F'i mi kessek önce? Swain tank gibi sanki biraz. M F'i kesersek.
Oklama Oklamasyon.
Bak pıtı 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 gidiyor ya kanka. Şey, havai fişek Jinx'in roketleri gibi gidiyor.
Evet.
İstiyordum.
Kısa bir ara.
Gayet güzel.
Guinsoo alacağız tabii ki. Atak tetiklesin. Ateş devreye girsin. Yani bir ilk tur şanssızlıktan kaybettik diyebilirim. Kanka özel şoför gelmedi mi Eray?
Oh.
Daha gelebilir biliyorsun değil mi?
<chuckles>
İki eklenti daha var. Yanlış bilmiyorsam evet. Bir tanesini görürüz tabii büyük ihtimal ama. Seti keselim kanka gel. Ben işaretleyeyim bu arada. Kanka set beni kesti. Yanlışlıkla. Flash atacak kafam Volibear yoksa ölmem. Flash yok. Varmış.
Slowladım.
Ölmedim. Tamam kanka kayıtlayacağız, sakin ol. E'sini yeme sakın, A P bu. Tamam kayıtlarım ben bunu.
Vur hocam.
Ultisi dönmüş. Bayağı vurdum, aldın. Helal.
İyi bari.
Ultisini hesaba katmadım ya. Ben saldırı hızına bağlı saldırı gücü alayım. Çünkü niye almayayım ki?
Ben de Mikael aldım.
Al.
C C'yi.
Hayalet alacağım. Saldırı hızını en çok veren item açıldığı zaman. iki yüz yetmiş dokuz A D'm var şu anda. <laughs> A D eşyam yok doğru düzgün. Bunlara dikkat. Set gelmesin bunlarda. Set bizi kesiyor. Aa hiçbir şey vadise. Arada öyle geliyor, fark ettin mi?
Evet güzel.
Tamam kanka. Hmm.
Aa Runaan da alıyormuş lan şey.
Yani Naafiri'ye ulti at, hepsini kes.
Şu ulti basayım bari.
Çıktı adam çıktı lan, nereye gittin?
Aa,
Elenmişler.
elendi onlar.
Kanka on altı on dört canlara bak. Eray bunlar da iyiymiş.
Bunlara
Bunlar da iyiymiş.
iyi.
Ben bir büyü direnci aldım Swain için. Minicik. Bir daha da almam. Bak M F'i korkutayım mı? M F az sonra buna karşı oynayacaksın. yirmi K. Swain topla girecek. Umurumda değil, M F'i flash atacağım kanka.
Gözler önüne sereceğim.
<chuckles> Çok hızlı bitti lan.
Yani gerçekten. Eforsuz <laughs> deriz.
Yani diyebiliriz bence.
Kanka ne alayım? Ben bir de Kraken aldım. Çıkart kuklayı oğlum. Şov yapacağım amirime. Bir de şapka giyeyim iki tane.
Bir dakika.
İzle M F. Ha, gecenin kıyısı aldı kanka.
Ne aldı?
<laughs> Gecenin kıyısı aldı.
Ha.
E tamam, önce Swain'i keserim oğlum.
W at. Çok basit.
Ha, W atarım. En kırsa keşke. Yetenek aslında ama görmesem onu.
Göster bari.
Sistemler devrede.
Tamam.
Gitti gecenin kıyısı.
Bu kanka.
Ev genki yedim. Oha oha. Bir dakika, ev genki yedim ama sayılmaz, dur.
Geçmişlerimizi bizden çalamazlar.
Swain topta bekliyor mu öyle? O topun süresi var kanka.
Sen o yukarıdakini al. Kaybettik.
Hep ev genki yüzünden. Hep ev genki yüzünden.
Anla ki anla.
Anla ki bir part iki olsun bu.